Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Bu kutlu gece hürmetine benim dualarımı, bana dua edenlerin duasını, benden dua bekleyenlerin duasını ve ümmeti Muhammed'in dualarını kabul eyle Allah'ım. Ey ilahi, yüreklerin bir attığı, duaların gökyüzüne yükseldiği bu mübarek Miraç kandilimizin hayırlara vesile olmasını ve ömrümüzün sağlık, huzur ve iman dolu geçmesini nasip eyle Rabbim. Ey yüceler yücesi, ey duada bulunana icabet eden Allah'ım! Sevdiklerimizi koru, sevdiklerimizin acısını bize gösterme. İki cihanda da bizi mutlu eyle. Bizi senden başkasına muhtaç bırakma. Kazancımıza bolluk ve bereket nasip eyle. Bize mağfiret eyle Allah'ım. Amin.